Evet arkadaşlar, bugün merkezi öğreneceğiz. Merkez nasıl ele geçirilir? İşte merkez dediğimiz yer E dört, E beş, D dört, D beş. Bir de e, e, F karelerinin ve şey karelerinin olduğu yerler merkez buralardır. Şimdi biz merkezi al, alırsak daha iyi baskı yapıp yenebiliriz. Yani şimdi D, D beş ya da E dört gelebiliriz. Genellikle E dört geliniyor. E dört geldik. Onlar da merkezi ele geçirmek için E dört gelir ama biz yani şey yaptığımız için e, onlar mesela anlamsız bir şey yapsın. A beş çıksın. Biz ne yapacağız? Hemen D dört süreceğiz ki merkezde en önemli kareleri tutuyoruz şu an. Mesela atın çıkması, atın gidebilecek yerleri kısıtlandı. Şimdi onlar ne yapsın? Böyle yapsın. Biz hemen böyle yapıyoruz. Koruma amaçlı değil diye. De, de. E, koruma amaçlı değil ama burayı korumamız için. Şimdi o E altı gelsin. Biz hemen C dört geliyoruz. Siz tabi G üç de G üç de gele, ay G üç de gelebilirsiniz ama biz G dört geliyoruz. O belki değişmek ister, değişiyoruz ya da ya da adam çok kötü oynadığı için burada da G altı, ay sıra bizdeymiş. Şimdi biz böyle, he, doğru, biz böyle çıkmıştık. E, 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 G altı gelsin. Biz de şimdi F dört F dört geliyoruz. Bakın şimdi çok iyi baskı yapabiliriz. Şimdi böyle itebiliriz ama ilk olarak F üç geleceğiz. Şimdi o böyle gelsin. Biz F üç geliyoruz. Bakın şu an merkez bizde. Şimdi bakalım nasıl baskılar yapabiliriz. Bunu kaçacak. Bakın arkadaşlar, çok iyi baskı yapıyoruz. O şimdi bunu yiyerek böyle yapar. Biz böyle geliriz. O bizi yer. Biz onu yeriz. O bizi yer. Biz onu yeriz. Evet bakın yine hala merkez bizde. En önemli kareleri tutuyoruz. Mesela şimdi şimdi e, şöyle C beş gelebiliriz. C beş sürüp şuradan vezirleri değişebiliriz. Belki G beş yapıp şuradan çatallar arayabiliriz.
Hmm, tamam. E, ama şimdi videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda bunları da anlatacağım. Görüşürüz.